Arkadaşlar merhaba. Bugün sağım sistemimizi kurduk. İlk defa kullanmaya başlıyoruz. Altılı sağım sistemi. Gördüğünüz gibi şu an hayvanlarımız sağlıyor. Kendimiz kurduk. İkinci el olarak aldık. Şu an bir sıkıntı yok gibi. İnşallah da olmaz. Deneme aşamasındayız.
Ya şu ya ısın var mı ya? Telefon işte onu gözükmüyor. Ara! Bu cidden delik ya. Bunu çekmiyor bak.
Birisinde sıkıntı çıktı. Memelerin birisinde. Az önce dediğim gibi altılı sağım sistemi. Süt direkt tanka gidecek arkadaşlar. Burada küçük bir deposu var. yüz elli litre civarı alıyor. Oradan da tanka aktaracak. Soğutma tankımız da burada. Motoru da dışarı kurduk. Birazdan size motoru da göstereceğim. Birlikte motora da bakalım. Şimdi tankın hortumunu takmadık. Tam aktarım başlamadı. Bu süt soğutma aracımız frigolu. Sütümüzü bununla taşıyoruz arkadaşlar. Özellikle yazın olmazsa olmazımız. Motoru bahçenin içine koyduk. Ortalık biraz düzensiz ama bugün bayağı bir iş yaptığımız için. Motor da burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buna da bir üzerine kapatacağız yağmur görmesin diye. Altına beton atacağız. Lucas marka Konya malı. İkinci el aldık dediğim gibi. Eğer istediğimiz gibi çalışırsa çok müthiş bir iş yapmış olacağız. Gerçekten kışın dört yüz litre sütü taşımak zorunda kalmayacak elemanımız. Ve aynı anda altı ineği birden sağacak. Ve süt el değmeden direkt tanka gidecek. O yüzden gerçekten çok önemli benim için. İnekler yaylımdan geldi. Orada bir sıkıntı var galiba. Hakan Usta da demirci arkadaşlar, kaynakçı. Dışarıda padoklarımızı yapıyor. <laughs> Amcamızın oğlu. Daha işimiz çok Hakan'la.
Bahsettiğim padoklar burada arkadaşlar. Bu hayvanlarımız da yaylımdan geldi. Şu an yatıyorlar. İşte padokları onun için yaptırdık. Yemliklerini yaptıracağız. Bizim için iyi olacak. Yazın burada kalacaklar. Üzerine profil yapacağız. Şimdi emaneten çadır atacağız gölgelik için. Burada da bizim küçük buzağcıklar var. Bunlar da süt bekliyorlar. Evet, arkadakiler süt içmiyor. Onlar yemin derdinde. Karşıya arkadaşlar bir tane suluk koyduk. Altına beton atacağız. İdareten tuğla koyduk kırılmasın diye. Buzağlar üzerine basmasın diye. Su sorununu çözmüş olduk. Biraz bekleyeceksiniz. Bugün biraz gecikti sütünüz. Akşam yemeği. Evet arkadaşlar. Sürekli söylüyorum. Lütfen abone olun kanalıma. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun.